Şinasi akıl ve dilin öncüsü. Şinasi, Osmanlı aydınlanmasının ilk kıvılcımıydı. Fransa'da aldığı eğitimle Batı düşüncesini yakından tanıdı. Toplumun ilerlemesi için akıl ve bilim rehber olmalıdır. O ilk özel gazetenin kurucusuydu. Tercüman-ı Ahval. Bu gazete halkın sesini ilk kez özgürce duyurabildiği bir mecra oldu. Ardından Tasvir-i Efkar'ı çıkardı. Fikirlerin tercümanı oldu adeta. Devletle sorunları da tam bu noktada başladı. Osmanlı yönetimi basının halkı etkilemesinden rahatsızdı. Şinasi'nin yazıları aşırı özgürlükçü ve devleti eleştiren nitelikte görüldü. Bu yüzden bir süre sonra gazetesi kapatıldı, kendisi de takip altına alındı. Baskılardan bunalan Şinasi yeniden Paris'e gitti ve orada hayatının son yıllarını geçirdi. Ama fikirleri İstanbul'da kök salmaya devam etti. Onun mirası, dil devrimi, akılcılık ve basın özgürlüğü oldu. Şinasi, edebiyatta sanat için sanat anlayışını değil, toplum için sanat anlayışını getiren ilk isimdi. Ziya Paşa, idealist bir bürokrat. Ziya Paşa, devletin içinden gelen bir muhalifti. Uzun yıllar bürokraside görev yaptı, padişahın yakın çevresinde bulundu. Ama zamanla Osmanlı'daki yolsuzluk ve adaletsizlik onu rahatsız etti. Sert eleştirilerini Zafername ve Terkibi Bend gibi eserlerinde açıkça dile getirdi. Reformları yeterli bulmadı. Devleti yönetenleri samimiyetsizlikle suçladı. Bu yüzden görevden alındı, ardından İstanbul'dan uzaklaştırıldı. Bir dönem Avrupa'ya kaçtı. Orada Yeni Osmanlılar Cemiyeti'ne katıldı. Bu cemiyetin amacı Osmanlı'da meşrutiyet yani anayasal yönetimi kurmaktı. Ama Avrupa'da da boş durmadı, gazeteler çıkardı, fikirlerini yayımladı. Yıllar sonra affedilerek ülkeye döndü. Ancak sarayla olan fikir çatışmaları hiç bitmedi. Bir yandan batılılaşmayı savunuyor, diğer yandan Osmanlı'nın köklerini koruyalım diyordu. Bu çelişki hem onun karakterini hem de döneminin ikilemini anlatır. Namık Kemal hürriyetin sesi ve şimdi Tanzimat'ın en gür sesi Namık Kemal. O kalemiyle halkın vicdanı, kelimeleriyle özgürlüğün sembolüydü. Namık Kemal'in fikirleri milliyetçilik, vatan sevgisi ve hürriyet üzerine kuruluydu. O, Vatan yahut Silistre adlı tiyatro eserinde Osmanlı halkına ilk kez vatan kavramını bu kadar güçlü şekilde anlattı. Bu oyun sahnelendiğinde halk ayakta alkışladı. Ama devlet yetkilileri isyan çıkabilir diye korktu. Bunun üzerine Namık Kemal Magosa'ya sürgün edildi. Sürgün hayatı onun ruhunu kırmadı. Tam tersine onu bir sembole dönüştürdü. Hürriyet, adalet ve anayasa taleplerini savunan yazılar yazmaya devam etti. Namık Kemal aynı zamanda Yeni Osmanlılar Cemiyeti'nin en etkin üyesiydi. Ziya Paşa ile birlikte Londra ve Paris'te gazeteler çıkardı, Osmanlı'daki baskı rejimini eleştirdi. Devlet onu susturmak istedi ama onun fikirleri çoktan halkın diline karışmıştı. Vatan sevgisi imandandır diyordu. Ve o söz bir neslin inancı haline geldi. Tanzimat'ın aydınları Şinasi, Ziya Paşa ve Namık Kemal. Bir imparatorluğun değişim sancısında doğan üç fikir kahramanı.